Günler efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Vay canına, bu nasıl bir güzellik geliyor? Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Ben çok güzel ve özgürüm. Merhaba çocuklar. O, biliyor musunuz, artık hiçbir şey ağrımıyor. Ben genç ve çok tazeyim. Özellikle böyle bir oda arkadaşım olursa. Çocuklar sakin olun. Arkadaşımın yanına geldim. Ah, yardımcı olabilir misin? Aa, birisi düştü sanki. Yardımcı olmak ister misiniz? Neyse ben gideceğim, kendim bulacağım. Den merhaba. Sana bir şey göstermemi ister misin? Buna ne dersin? Ah evet, bunlar en sevdiğim hamsterlerin ve toptalar. Umarım yakında iyileşmene yardımcı olurlar. Ne? Hadi ama en ilginç yerde beni kandırdın. Ne güzel bir gün. Dur. Hayvanla nereye gidiyorsun? Burası bir hastane. Bize hayvanlara gelemezsin. Tavşanı buraya ver. İşte böyle harika, burada bekleyecek size. Sizde ne sorun var? Ne? Hayvanlarla gelemem mi? Peki ben Steve'le ne yapacağım? <laughs> Benim sadık köpeğim. Belki de kolum o kadar da acımıyor. Hayır, acıyor. Tamam, şimdi bir şeyler düşüneceğim. Aa, bir fikrim var. Kör gibi davranabilirim. O zaman sevimli köpeğim Steve'i kesinlikle bırakacaklar. Benim rehber köpeğim gibi. Aa, merhaba, ben bir şey görmüyorum. Aa, kimsiniz siz? Aa, yardım edin, beni saldırıyor musunuz? Aa, tamamdır. Siz kör müsünüz? Geçin o zaman. Ops, düştü. Hayır Steve, dur, hayır. Seni kötü çocuk Steve'i görürsün sen. Seni yakalayacağım. Hayır, tatlısız kalacaksın. Görürsün sen, nereye koşuyorsun? Alın tutun bunu. Seni şimdi tutacağım. Dur. Hadi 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 yavaşla. Oh, işe yaradı. Yani kör değil misiniz? Köpekle defolun buradan. Burayı biraz temizlemeliyim. Ah, iyi günler, bebeğiniz mi var? Ah, ne kadar tatlı. Benim de böyle çocuğunuz için bebeğim ve oyuncağım var. Bıraksanıza. Hayır, uyuyor, yapmayın. Çok geç. Evet, orada köpeğim var. Üzgünüm. Sadece testleri böyle vermeliyim ve korkuyorum yalnız gitmeye. Of, anladım, tamam. Gideceğiz. Ama oyuncak bende kalacak. Sizi nereye gönderdiler? Durun. Bu ne böyle? Bu bir kobay mı? Kıpırdamayın. Onu bana verin. Çünkü hayvanlarla geçemezsin. Özür dilerim. Ama kuralları ben koymuyorum. Doktor muayenesinden döndüğünde sizi izleyecek. Aa, nasıl yani? Hayvanla geçemem mi? Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tatlı böcekler olmadan gidemem. Oh, ne yaptılar bu erkeğe? Ah, harika fikrim var. Böyle kafamı saracağım ve buraya Böceklerimi. O zaman beni görmeyecekler.
Oh.
Aa, çok acıtıyor, kafam ağrıyor. İyi günler. Ne oldu size böyle? Vay canına. Nasıl da bir şey vurmuşsunuz kendinizi. Özür dilerim. Geçin bakalım. Aha, başım çok ağrıyor. Merhaba büyük anne. Aa, bunun bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır, bu yara falan değil. Bu benim en sevdiğim böcekleri. Baksanıza, hamam böcekleri bana yardımcı olacaklar. Aa, büyük anne nereye koşuyorsunuz? Merhaba. Ha dostum, burada işte bandajımı geldim ve arkadaşımı getirdim. Ne, hayvanla geçemem mi? Korkunç bir şey bilseydim asla hastaneye gelmezdim. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ya balığım ne olacak? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii biliyorum. Harika akvaryumdaki balıkları böyle bu damlalıkla bana dökeceğim. O zaman onları kesinlikle geçirebilirim. Görünüşe göre böyle asacağım ve geçebileceğim. Hadi hızlıca gitmeliyiz. Merhaba, kendimi çok kötü hissediyorum. Olamaz, korkunç. Hemen koğuşta yatmanız gerekiyor. İyi günler büyük baba. Ben de sizin yeni oda arkadaşınızım. Ve balıklarımı geçirebildim. Şimdi daha böyle rahat yere sizi göndereceğim. Aa, biraz susadım, su içelim. Aa, su çok garip biraz. Aman tanrım. Ne, balık mı içti ben? Aa, berbat, bu sizin mi? Hayır, buraya getiremezsiniz.
You.
Aman tanrım, bu da ne böyle? Kimi hastaneye getirdiniz? Veteriner kliniğiyle kesinlikle bir şeyler karıştırdınız. O diğer sokakta. Burada çocuklar ve insanlar için bir hastane. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Faremi götürmeliyim. Bir fikrim var. Sen çok zekisin değil mi? O zaman havalandırmadan geçeceksin, tamam mı? Merhaba, hayvan falan yok işte bende. Gerçekten. Hayır, kontrol etmeliyim. Ya ne yapıyorsunuz? Hmm, çantanızda ne var? Tamam bakalım, peynir mi? Neden ona ihtiyacınız var? Ya delik delik, çok garip. Onu yiyor musunuz?
Okay.
Tamam öyle olsun. Havan yok, geçebilirsiniz. Merhaba, ben senin yeni arkadaşınım. Tamam, sakin ol.
Okay.
Arkadaşımı böyle karşılamalıyım. Mia gel buraya. Peynir seni bekliyor. Aferin kızım. Buldun geçitin. Ah, mükemmel.
Oh, yakında vardiya sona erecek. Hey, ne yapıyorsun? Hayvanlarla geçemezsin ve hamsterler evcil hayvanlara benziyor. Tamamdır, gidebilirsiniz. Ne? Salyangozlarla geçemem mi? Korkunç bir şeyler bulmam gerekiyor. Liz'im benimle gelmeli. Vay canına, sanırım yerel şef yardım edebilir bana. Daha doğrusu onun arabası. Tamamdır. Böyle şapkasını ve kıyafetlerini alacağım. Mükemmel. Salyangozu buraya koyacağım. Ve her şeyi kapattım ve gidebilirim. Oh, yine sen mi? Bugün ne getirdin? Ne? Bu ne böyle? Aa, yulaf lapası mı? İğrenç. Ben bir şey yemeyeceğim. Geçin. İşte bu, başardım. Hmm, neden yulaf yemiyorsunuz? Tamam, şimdi size lezzetli yemek vereceğim. En güzel ilaç yemektir. Ay işte benim tatlı salyangozum. Seni çok özlemiştim. Oy, burası çok iğrenç. Ne? Geçemezsin. Bu ne böyle? Kaplumbağa mı? Ah, yeni bir şey. Böyle bir şey görmemiştim. Verin şuraya kaplumbağayı, sizi burada bekleyecek. Hadi gidin. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ama Pascal'ın bensiz bir dakika bile kalamaz. Ah, tamamdır, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ki onu böyle burada saklayabilirim. Ha, şapkanın altına koyacağım Pascal. Böyle otur. Tamamdır, seni şapkayla kapattım ve atkıyla bağlayacağım. Harika, şimdi geçebilirim. Ah, tamamdır, grip olmuş gibi davranacağım. Ah, çok soğuk. Ateşim kırk neredeyse. Merhaba bay. Yardım edin bana. Acilen doktora ihtiyacım var. Çok soğuk oldu. Tamamdır, gerçekten kimse yok. Oh, bir sürü insan beni kandırmaya çalışıyordu. Hey durun, bu ne böyle? Kafanızda birisi var. Kıpırdamayın ve defolun buradan. Bu limon geçiriyordu. Ah, daha ne? Bir fil de getir. Ah, anneciğim bana çikolata al. Aa, peki kim gürültü yapıyor? Saat iki ama. Ah, durun bir dakika, sonunda otuz bir Ekim mi geldi? Bu Jane kız kardeşim için korkunç Cadılar Bayramı şakaları başladığı anlamına geliyor. Ve ilk şaka bir balondan ve beyaz bir çarşaftan yapılacak. Bu korkunç yüzü unutmayacak. İşte böyle. Nasıl olmuş? Korkunç değil mi? Harika. <laughs> O zaman devam edelim. Çok ama çok sessiz olmalıyım.
Ay, işte kız kardeşim tatlı şeker uyuyor. Kafasının hemen üstüne bir hayaleti asabilirim. Böylece gözlerini açtığında görecek ki ilk şey bu. Hayaletten sonra ellerine dikkat edecek ve üzerlerinde devin korkunç eldivenler olduğunu anlayacak. Ayağa kalkıp beni bulmak isteyecek. Ancak ayaklarının altında yuvarlak şeker varsa çok uzağa gidemeyecek. Sıradaki şey de yapışkan slime olacak. Tabakta yeşil slime yüzüyle oraya düşecek. Bu mega komik olacak. Ve şimdi son dokunuş. Koridorda tuğla duvarı. Hadi gidip izleyelim. Ah, ne güzel bir sabah. Anneciğim, bu canavar da kim böyle? Ah, yoksa ben bir canavar mıyım? Ah, bunlar sadece eldivenler, görürsün ben bu senin işin. Ah, düşüyorum. Oh, umarım bunlar sümük değildir. Tamam ben. Şimdi görürsün. Şimdi sana geliyorum. Ah, ben bu, bu neymiş? Eskiden burada bir geçit vardı. Ah, bu sadece bir duvar kağıdı. Günaydın kardeşim. Cadılar Bayramın kutlu olsun. Aa, neşen yerinde değil sanki. Hmm, ne kadar havalı bir şey. Vay canına, bu videoya bayılırım. Kahvaltı etmem gerekiyor. Oh, süt tamamdır. Kahvaltıda mısır istiyorum. Aa, nerede bu kuru kahvaltılık? Hmm, şimdi Jane kız kardeşim ne izliyor bir bakalım. Ona yardım etmem gerekecek. <laughs> Onunla dalga geçmeliyim. Harika. Şimdi tüm tatlı yiyecekleri tabağıma dökeceğim ve kutunun içine iğrenç solucanları dökeceğim. Harika kız kardeşim, al bakalım kahvaltı zamanı. Biraz süt ekleyelim. Al bakalım. Bu senin için. Ah, teşekkürler. Bu çok tatlı aslında abicim. Aa, ben de kahvaltı istiyordum tam da. Hmm, bakalım süt ekleyeceğim. Bu video ne kadar ilginç. Gözlerimi alamıyorum resmen. Tamamdır. Şimdi karıştıralım ve tadına bakalım. Hmm, ta- bu, bu ne böyle berbat bir şey. Bu ne koku? İğrenç ben. Oh, kahvaltıda solucanlar yedi. Abimi nasıl kandıracağıma dair harika bir fikrim var. Böyle delik açacağım. Siyah olacak ve onu masa örtüsüyle sahte bir masa yapacağım. Harika, üzerine patlamış mısır koyacağım ve korkunç bir makyaj yapmalıyım. Vay canına, bir kol patlamış mısır. Havalı şey. Oh, şimdi havalı videolarımı izleyebilirim. Tamamdır. Aa, bu ne böyle parmağım? Ah, çok acıttı. Beni kim ısırdı? Hangi canavar var burada? Beni yeme.
Bana şaka için harika bir fikir geldi. Geçenlerde sahte bir el bana verilmişti ve Jane Cadılar Bayramı'nda odayı süslemek istiyordu. Yanlışlıkla elimi dersem komik olur. <laughs> Tek yapmam gereken sahte eli takmak. Hadi gidip kardeşimi korkutalım. <sighs> Jane ne yapıyorsun? Ah, dur sana yardım edeyim. Ben de tam da yanımda aletlerimi getirmiştim. Hadi şimdi. Ah hayır olamaz elim. Ops. Anneciğim bu benim elim mi? <laughs> Bu sahte bir el mi? Yeter artık, bu şakalardan bıktım. Ama görür o şimdi, benim de bir fikrim var. Şimdi onu gerçek olmayan bir beyinle kandıracağım. Kanlı bir bandaja ihtiyacım var ve bunun için yapay kana ihtiyacım olacak. Tamamdır, şimdi her şeyi böyle yapıştırdım ve gidebilirim. Wednesday neden bıçağı aldı? Anneciğim, korku filmleri izlemek kötü fikirdi. Ah Jane, oh, bana Doritos mu getirdin? Harika bir fikir. Paylaşır mısın benimle? Ah, neler oluyor? Jane, beynini görebiliyorum. Annemi çağıracağım. Koş koş abicim. Ve abim beni nasıl korkutacağını biliyorum. Şimdi bal kabağını alacağım ve kesinlikle onu korkutacak hale getireceğim. Aa, bunlar gözler olacak. Kesiyoruz. Ve şimdi ağzını da yaptık. Mükemmel görünüyor. Şimdi karanlıkta bile görünmesi için içine bir mum koyalım. Hadi gidelim yatağın altına koyalım. Burada bir canavar saklanıyormuş gibi yapacağız. Harika. Şimdi ben gelmeden önce kaçmamız gerekiyor. Ama önce biraz kan izleri bırakalım. Mükemmel görünüyor. Boyayı sürdük. Ve izleri bıraktık. En sevdiğim şarkı çalıyor. Evet, bu benim en sevdiğim an. Yo hey. O mükemmeldi. Bu izler ne böyle? Ay, yatağımın altına gidiyorlar. Korkuyorum, orada kim var? Anneciğim. Pantolonun hala temiz. Ah, vay canına, pembe donat istiyorsun. Bunu pişirmek çok kolay aslında. Bakalım bizim millet ne yapacak? Söz veriyorum lezzetli olacak. Tamamdır, hadi başlayalım. Peki. Kate orada ne istiyordu? Donat mı? Yani bu her zamankinden daha kolay. Şimdi ona özel Oreo donatını yapacağım. Tek yapmam gereken kurabiyeleri iyice toz haline getirmek. Ve bunun için çekiç bana yardım edecek. Şimdi her şeyi parçalayacağım. Aa, işte böyle. Bunu yapmak çok zor. Vay canına, hazır bence. Aa, biraz daha. Oh, tamamdır. Oh, bu kim? Affedersiniz, inşaat işçisi. Bu sizin mi amca? Tamamdır. Oo, merhaba kızlar.
Şimdi her şeyi bir kaseye döküyoruz ve oraya Nutella döküyoruz. Ve şimdi ise başka bir havalı alete ihtiyacım var. Parmak. Her şeyi iyice karıştırıyoruz. Harika. Bu çok lezzetli. Büyük anne, denemek ister misin? Ee, tamamdır. Neyse pekala. Her şeyi döküyorum fırına ve sadece beklememiz gerekiyor. Ee, biraz kirlendim ama neyse.
No.
Hadi torunum, sil oraları. Bakalım ben ne yapacağım. Çabucak hamurumu alacağım ve pişireceğim. Her şey hazır. Şef, neye bakıyorsun? Benim de her şeyim hazır. Şahane lezzetli donatlar. Ve tabii ki onları süsleyeceğim. Altını yapacağım ve marshmallow ekleyeceğim. Ve bu arada tabii ki çikolatayı alacağım. Çok lezzetli olacak. Sandviçimi çikolatalı yaptım. Ve her şeyi altınla kapladım. Nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Oh, benim donatlarım hazır. Şimdi güzel yapacağım onları. Onlara hiçbir şey eklemenize gerek yok. Sadece pudra, şeker ve hepsi bu kadar. Ha, tamamdır. Brian, donatın yanıyor. Oo, aynen, donatlarım çok kızarmış. Yanmışlar. Tamam neyse, Oreo böyle sıvı marshmallow ile kaplanacak ve çilekli şurupla. O zaman bir şey anlanmayacak. Ve son dokunuş Malteser şekerleri. Oh, bence harika olmalı. İşte bu kadar ki tadına bak. Tamamdır. Hangisinden başlasam? Tabii ki bununla. Hmm, çok uğraşmış ama bu ne böyle? Altın mı ağzımdaki? Hiç sevmedim. Bu ne böyle? Aa, baksanıza, çok tatlı donatlar. Çok sevdim onları. Burada ne var? Vay canına. Bu donatlar çok iştah açıcı görünüyor ve benim en sevdiğim şekerlerim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Hmm, donatın kendisine bakalım. Hmm, çok iyi. Bayıldım çikolataya. Bence bu kazanıyor abicim. Evet, bunu ben yaptım. En lezzetli donatları ben yaptım. Aha. Ben waffle istiyorum. Hmm, torunum lezzetli waffle istiyor. Evet, bu her zamankinden daha kolay. Tamam, hamurla başlayalım. Biraz un ve yumurta ekleyelim. Şimdi ise bir parça tereyağı. Şimdi kaseye koyacağız. Ay, yanlış yere uçtu bir parçası. Teşekkürler şef. Şimdi biraz şeker ve süt. Vay canına, ne kadar lezzetli süt, tazecik. Ooh. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz.
Büyük anne ne yapıyorsun? Beni kirlettin. Geç şunu. Ah, benim de Skittles'a ihtiyacım var. Harika Skittles şekerlerinden waffle yapacağım. Çok lezzetli olacak. Oh, peki ben ne yapmalıyım? Waffle yapmayı hiç bilmiyorum. Tamamdır, harika bir fikrim var. Çantamda bir yerlerde noodle vardı. Bu da değil. Aa, işte burada noodle'ım. Hmm, inanılmaz ve iştah açıcı ve ondan waffle yapacağım. Vay be, sadece biraz ketçap eklemeliyim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ay, bu ne böyle? Ben waffle'ımı yaptım. Çıkardım tazecik ve akçaağaç şurupla kapladım. Ah, ne kadar lezzetli görünüyor. Benim de çilek şurubuna ihtiyacım var. Bardağa biraz kalp şeklinde dökelim. Ve işte benim waffle'ım Skittles'tan yapıldı. Yerleştiriyoruz ve hazır. Kate, tadına bakabilirsin. Vay canına, burada çok lezzetli şeyler var. Harika görünüyor. Çabucak tadına bakmalıyım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Bu da ne böyle? Vay be, en sevdiğim çilek şurubum, süper. Burada ne var? Vay canına, waffle'lar. Kesinlikle büyük annem yaptı onları. İlk defa yemeyeceğim. Çok lezzetli. Aa, waffle'lar biraz fazla oldu sanki ama hala abimin waffle'ı kaldı. Denemeliyiz. Vay canına. Hmm, o tatlı değil. Bu noodle çok havalı ve ketçaplı mı? Nefis bir şey. Kendimi biraz kötü hissettim ama ama şef kazanıyor. Aynen öyle. Vay be, kazanacağımı biliyordum. Benim waffle'larım en lezzetlisi. Şimdi sıvı kola şekeri istiyorum. Güzel yapar mısınız? Bu çok kolay. Şimdi harika bir şeyler hazırlayacağım. Boş bir kola şişesine ihtiyacım var. Bu zordu ama başardım. Hops, özür dilerim. Şimdi şişeye mısır şurubu döküyoruz. İşte böyle. Bir sürü ihtiyacımız var ve şimdi ise nerd şekerisini alıyoruz. Ha, havalı değil mi büyük anne? Ha, hayır, elim yapıştı. Oh. Tamamdır. Bir şeyler yanlış gitti ama neyse. Şimdi her şey hazır olacak. Şimdi onu süper dondurucuyla donduruyoruz. Korkmayın. Sertleşene kadar donacak. Böylece şeker inanılmaz derecede lezzetli olacak. Aman tanrım, bu şekerler çok zararlı. Koladan değil, baldan yapılmalı. Çok daha yararlı olacak. Şef, ne yapıyorsun orada? Ben zaten harika bir fikir buldum. Bu tarif kesinlikle bebeğin hoşuna gidecek. Sadece tencereye kola döküyoruz. Daha fazla kola ve jelibon ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ah, benim şekerlerim hazır. Çok soğuk. Benim de bir kase buza ihtiyacım var. Buraya biraz sıvı azot dökmemiz gerekiyor.
Bu kesinlikle buzun etkilerini arttıracak ve şekerimi çok daha çabucak dondurabileceğim. Harika. Şimdi tavanın içeriğini bir şişeye döküyoruz ve hepsini bir kaseye buzla koyabiliriz. Baksanıza bu kimyanın ne yaptığına. Harika. Şişe anında dondu. Büyük anne dokunma. Elini buzluğa çevirmek ister misin? O zaman dokunma. Vay canına, her şey hayal ettiğimden bile daha iyi görünüyor. Şimdi bu şekeri deneyeceğim. Hmm, çok havalı görünüyor. Vay canına. Tadına bakalım. Hmm, çok mutlu oldum. Bu ne böyle? İlginç bir şey ama elim dondu. Soğuk soğuk. Tamam. Of, bir şeyler düşünmeliyiz. İşte böyle çok daha iyi. Peki şekeri oradan nasıl çıkaracağım? Hadi ama çık dışarı. O işe yaradı. Hmm, leziz. Peki abicim ne yaptı? Ha, havalı görünüyor. Vay canına. Baksanıza buna. Hmm, bu şekere gerçekten bayıldım. Abicim kazandı. Yaşasın. En iyi olduğumu biliyordum. Tamamdır. Şimdi böyle yumurta istiyorum. Sadece gerçekten lezzetli bir şey yapın. Şef kesinlikle başa çıkmalısın. Büyük anne için de kolay olmalı ama Brian bilmiyorum. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi biraz yağ dökmem gerekiyor. Hey, neden dökülmüyor? Oh, hayır, özür dilerim. Büyük anne. Canım yanıyor. Pekala, şimdi birkaç yumurta kırıyoruz. Üzgünüm büyük anne. Sadece yemek pişirmeye çalışıyordum. Vay canına, oldukça iyi çıkıyor. Acilen yenilebilir bir şeyler pişirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde Brian yumurtalarından sonra hastaneye gidebilir. Aa, tamamdır. Brian, bunu nasıl yaptın? Her şey yandı. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Sıvı marshmallow'da yumurta alacağım. Ve tabii ki şeftali. E, tamamdır. Benziyor mu? Ah, bence benziyor. Neyse bakalım ben ne yaptım. Harika. Yumurta ve tazecik her şey. Yumurtalarınız çok basit görünüyor. Şimdi size restoran yumurtalarının nasıl hazırlanacağını göstereceğim. Klasik formda olmayacak. Değişecek şeklini. Brian, bu benim ejderham. Harika. Siyah kütleyi döküyoruz ve kızartıyoruz. Şimdi gözlerini yapacağız ve tabii ki ateşi. Mükemmel olmuş. Hazır. Çok tatlı bir ejderha var. O kadar tatlı ki Kate izleyip sevecek onu. Ayrıca tabağımda ejderhamın otladığı yeri de somuşturacağım. Hiçbir şey söylemeyeyim. Mükemmel olduğunu biliyorum. Vay canına, burada ne kadar lezzetli şey var. Bu ejderhaya bayıldım. Denemek istiyorum. Vay be, ne kadar havalı. Burada ne var?
Vay canına, domatesler mi? Onlara bayılırım. Nefis. Peki ya yumurtada ne var? Hmm, bu sade yumurtaymış. Neyse. Burada ne var? Vay canına, şeftali. Bayıldım. Hmm, bu ne böyle? Harika. Bence bu tatlı yumurtayı gerçekten çok sevdim. Ve zaferi abime veriyorum. O kazandı. Leziz bir şey. Oo, yine kazandım. İşte ben şanslıyım.